Vallahi hala da aynı rütbemiz var ama şöyle bir evimi göstermek istedim size. Exterior, exterior. Bir tane de M dördüm var kardeşim. O ne lan? Bunlar kim? Garip. Ben bunları beklemiyordum beyler. Öyle bir sıkıntı var. Set valkımızı da atalım. Anim panelimizi de çakalım.
Atilla Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz. Kimsiniz?
Hoş bulduk. Biz Kasap Bey'in adamlarıyız.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun sizler. Buyurun gelin. Manzarayı izliyordum ben de.
Teşekkürler. Bizi Kasap Bey yolladı.
Evet, ne için gelmiştiniz?
Dün için sizden şüphelenen olmuş muydu?
Şöyle bir gülümseme atalım. Bizim işlerde şüpheye yer yok.
Anladım. Kasap Bey akşam sizi bekliyor saat yedi civarı, on dokuz sıfır sıfır civarı. Size ufak çaplı bir hediye verecek.
Anladım. Anladım. Tamamdır, haber ver. O saatte onun yanına gideceğim.
Tamamdır Atilla Bey, iyi günler.
İyi günler. Çıkarken dikkatli olun. Takip edilmeyin. Adamlara bir de kapı açalım. Heriflerdeki teşko büyük olduğu için kapımı bile açtılar. Böyle elimizde kaldıralım. Şimdi biz de gidelim artık. Kardeşim bak, kemeri bağlıyorsun. Farları açıyorsun. Ha, basıyormuşuz lan. Camı da aç. Ee, bunu indir. Bu da bizim arabamız baba. Şöyle bir gördüğünüz gibi B M W'miz. Biz de Bad Cop olarak bu işleri yapıyoruz ki bu B M W'yi aldık. Buradan direkt ana yola bağlanmadan kaçalım. O ne hocam, ateş sesleri var aman. B M W de B M W ha, bayağı gidiyor. Bu ne abi? Burası otuz beş kişiyle korunan Baron Birliği'ne ait. Ha. Neyse biz üstü, üstümüze düşeni yaptığımızı varsayıyorum. Kimse de yoktu. Gideceğiz, giyineceğiz baba. Burası nereye ait? Galericiler Sokağı. Eyvallah. Karakola yaklaştık size öyle. Ananı avradını. Kim sıkıyor lan? Hades. Lan nereye girdik? Anne. Ab. Au. Oğlum bu arabanın parasını kim ödeyecek? Ha? Ne Hades? Kim ödeyecek? Neyse beyler, açıklamada bir tane Twitch linki var. Ona tıklayıp takip edin de var. Bunun açısını şey yapalım bak. Arabamız da fixlendi kardeşim. Böyle hoş mu hoş giden, para kırılmayan bir B M W'miz var. Dur artık. Ha, Kaan burada. El freni çek, kapat. Şunu çek. Farları kapat. Amir burada. Elite çevirir ve ekler.
Hoş geldin Atilla.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
Müdürümüz seninle bir şey konuşmak istiyor. Müsaitsin değil mi?
Evet, müsaitim.
Tamam, takip et beni.
Oğlum ben böyle şeylerde geriliyorum bak. Siz nasılsınız amirim, nasıl geçti gününüz? Nöbetiniz iyi geçti mi?
Güzel, aynısı tabii. Tabii tabii. Sen ne yaptın bugün bakalım?
Dün biraz takıldım çocuklarla. Sonra eve geçtim. Bir PlayStation beş oynadım. Öyle geçirdik günü.
Evlilik nasıl gidiyor?
Çalkantılı biraz. Annesine gitti. Tartıştık biraz.
Hmm. Barışırsınız inşallah.
Ben de öyle umuyorum. Oğlum çok çelişkili sorular soruyor bu ha. Hiç hoşuma gitmedi. Hiç hoşuma gitmedi. Kapı çal kardeşim.
Şöyle biraz real R P yap ya.
Atilla'ya getirdim müdürüm.
Oturun.
Evet.
Tamam.
Ee, dünkü timinden bir haber var mı?
Müdürüm, timin durumu iyi. Herhangi bir sıkıntı yok. Emirleri uyguluyorlar.
Ben dünkü olayı
Ha, dünkü olay. Yani müdürüm dediğim gibi herhangi bir durum söz konusu değil. Tırlarda da bir problem yok. Her şey temiz. Herhangi bir istihbarat da almamışlar. Özellikle kestane ve simitçi mitacanlarını da söyledik. Herhangi bir görüş yok.
diyorum. Adamlar nokta noktasına bizim baskın yapacağımız yere kadar biliyor. Burası belli bir şey. Bir yerde bir şey var Atilla'cığım.
Evet var. Fakat e, bu böyle bir soru gibi geldi bana müdürüm ama.
Ee, o olayda Kaan, sen ve timin vardı.
Evet müdürüm.
Bu durumda bu şahıslardan birisi. Sen timinden olmadığını söylüyorsun ve kendin de olmadığını söylüyorsun. Geriye Kaan kalıyor. Ama Kaan bana gerekli kanıtlarını sundu Atilla.
Ne gibi kanıtlar sundu müdürüm?
Ee, son bir ayda neler yaptı, her şeyin kamera kaydını gösterdi teker teker.
Bir ayda gerçekleşen başarılı operasyonlar.
Aynı şekilde timim de başarılı operasyonlar sağlıyor.
Yani
Bir başarısızlık, hainlik mi müdürüm?
e,
Bununla mı itham ediliyorum?
başarısızlık değil Atilla. Yani başarılı olabilirler fakat altı kişilik bir tim. beşi başarır, birisi köstebek çıkar. Ben timin içerisinden diyorum, sana da suç atmıyorum. Yani timini bir sen de bir gözetimin altına al, iyice bak. Bunu bir günde karar vermeyelim yine de.
Aynı şekilde bizim de gözetimimiz altında olacak tim bir süre.
Senden yana bir sorunumuz yok Atilla. Sadece tim içerisi. E, bilgin olmasını isterim. Timin gözaltına alınacak.
Evet müdürüm.
E, bu senin de bilgin dairinde olsun. Sen de bak, bir gelişme olursa ilk başta ya bana ya da Kaan'a haber ver. Başka da şu anda bir şey yok.
Emredersiniz müdürüm.
Bugün de operasyon yok. İzinlisiniz. Gezin kafanıza göre.
Var mı emriniz müdürüm?
Yok. Çekilebilirsin.
Görüşürüz Atilla.
Sağını göreceğim ben. Dellendik fıttırdık oğlum, bu nasıl bir şey lan? He? Duvarları yumruklayacağım. Acil eve gitmemiz lazım beyler. Bunlar bir şeyden kıllandı. Ben size söyleyeyim. Patlamamız ramak yani beyler. Lan el freni kalmış. Bas babacım bas. Yine geldik baronun yerine, bir dakika. Beyler ban yemeyelim. Korku rolü yapacağız. Baronun oradan geçiyoruz. Bizim bu olaydan bir sıyrılmamız lazım bak ben söylüyorum. Yoksa bizi bunlar öpecek. Çok seriden şeyler yapmak şart. Ben en iyisi bir cephane ayarlayayım birader. Bırak arabayı da böyle amına, ne olacaksa olsun. Silahını kavra remotunu da bastık. Mermileri bir doldur baba. Bunlar bizi yiyecek belli. Valla silahım elimde, gelsinler bekliyorum anasını satayım. Orada geçen videonun bir kısmına sürpriz bir şey koydum. Bir kod koydum. Onu da yüksek ihtimal kaçıranlarınız var. Ona bir bakın derim.
Buluşma saati geldi. Kasap Bey sizi bekliyor.
Öyle mi? Tamam. Sizin arabayla gidelim.
Buyurun binin.
Gelirken takip edilmediniz değil mi?
Yok hayır öyle bir şey söz konusu olamaz.
Güzel. Emniyetin gözü benim üstümde. Ve benden şüpheliler.
Anladım efendim.
Kasap son işten iyi para kaldırdı mı?
Evet efendim kaldırdı.
Güzel.
Bir de güzel bir hediyesi var.
Eksik olmasın. Yoksa uçak mı hediye edecek? Baron Kasap Doğukan Aydın. Kasap.
Oo, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hadi araçtan çantayı getir.
Hayda, ne çantası hocam.
Getiriyorum kasap.
Duruş pozisyonu nasılmış? Güzel. Son işleri iyi gitti galiba.
Gayet iyi gitti.
Buralar emniyetin gözü üstümde kasap. Ona göre dikkatli olmak gerekiyor. Uzatılanı kavrar dedim. Bu kadar fazlasına gerek yoktu kasap, teşekkür ederim.
Yani eğer böyle yardım etmeye devam edersen daha büyük hediyelere sahip olabilirsin Atilla.
Bir süre başkasını yemlemen lazım. En azından şu şüpheleri üzerimden atmalıyım. Sorun yok, her zaman çalışabiliriz. Babamı öldürdüler. İçlerine sızdım. Hayatım boyunca sevmediğim eğitimler alıp onlara boyun eğdim.
Sen dikkatli ol yeter.
Tabii ki de. Başka bir söyleyeceğin var mı?
Başka bir söyleyeceğim. Ha, bir şey olursa ben şehirde olmazsam Adiz'e ulaşabilirsin. O burada olur.
Adiz yerimi ve telefonumu biliyor. Her zaman görüşebiliriz.
Tamamdır.
Yapabiliyorsan iki üç tane genci senin elemanlarınmış gibi göster. Mümkünse emniyetin içinden olsun. Suçu birine yıkmamız gerekiyor.
Güzel fikir. Bir düşüneceğim.
Tamam. Vatta kalalım. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere Atilla.
İstersen arabayı ben alayım. Takip ediliyorum. Başınıza bir şey gelmesin. Anahtar üstünde değil mi? Çalışıyor zaten. Zekiyiz ya. Arabamızı da aldık. Artık bu da bizim kardeşim. Çöktüm hadi bakayım. Video başlığı. Barona çöktüm, çok riskli oldu. Tabii ki de böyle bir şey yapmayız da. En azından farklı arabaylayız kardeşim. Böyle bir malikanemiz var desem de inanmayın. Bizimki şuradaki fakirhane. Verdikleri parayı bir sayalım baba. Önemli olan o şu an. Babacım film sonları gibi. Hani verandaya çıkıp lan. Oha. Öyle tuvalet mi olur oğlum koskoca? Böyle havuz başında kardeşim. Paramızı sayacağız. Böyle bir like'imizi basalım. Çantayı açar ve paraları saymaya başlar dedim. Telefonunu çıkartır ve denize fırlatır diye bir mod bastım. Hani artık bu rolün devamında yani şey parayı sorarız. Doğudan onu sormayı unuttum. Ona göre para cukkalamamız lazımdı. Ben onu unuttum anası. Doğudan sormadığım için paranın miktarını biz de bilemiyoruz. Mecbur verandamıza çıkacağız. İzinli günümüzde şekilli şükelalı manzara seyredeceğiz kardeşim. Havaalanında Sabiha Gökçen'in kalkışını izleyeceğiz. Hayda. Bu, bu iyi değil hocam. Ben bu gelişi pek iyi görmüyorum. Kaç kişisiniz oğlum siz? Gelin gelin. Gelin. Gel babacığım. Hepsi giriyor.
Siz gelin bu. Ananı avradım.
Kaldır ellerini. Kaldır ellerini.
Kimsiniz lan?
Kaldır ellerini. Atilla yolun sonuna geldin.
Kimsiniz?
Bırak o silahı.
Ne yolun sonu Kaan? Ne yaptığını sanıyorsun?
Yolun sonuna geldin artık.
Ne yaptığını sanıyorsun Kaan?
Yaptığın oyunlar yetmedi mi? Artık çevirdiğin dümenler yetti. At o silahını.
Şş, silah indir bakayım.
Geri çekilin. Kim, kimim lan ben? Ha?
Müdürüm yaklaşmayın. Müdürüm siz yaklaşmayın.
Kim olduğumu biliyorsunuz değil mi?
Atilla bak burada kaç kişiyiz? Buradan çıkabileceğini mi düşünüyorsun gerçekten?
Demek öyle.
At o silahını teslim ol. Bak buradan sağ çıkamazsın.
Bak. Ömer yerde.
At silahını teslim ol.
Ben kötü bir şey yapmadım. Sen bana oyun oynadın.
Ben sana oyun oynamadım.
Emin misin Atilla?
Sen kendin işbirliği yaptın.
Sen bana oyun oynadın.
O buluşmaya gittin adamlarla videon çekildi.
Ayda.
Aramızdaki hain sendin. Ve bunu artık saklamanın geri olmadığını düşünüyorum.
Silahını çenesine götürür ve ateş eder.
Teslim ol.
Silahını at hadi.
Ben de size kendimi vermem kardeşim.
Allah kahretsin.
Ben de size kendimi vermem. Hadi bak.
Müdürüm X.
Kaybetmiştir diyelim.
O zaman yapacak bir şey yok.
X.
Gömeceğiz, bitecek.
Vay bak bir de işi kapatıyorlar.
Müdürüm buraya bir tane ekip çağıralım.
Tamam, geç telsizden.
Buraya bir tane, buraya bir tane ambulans çağırın arkadaşlar.
İntikamı ağır olur yalnız.
Yazık.
Kaan'cım.
Kendine yazık etti. Teslim olsa bunlar yaşanmayacaktı.
Kaan bunun intikamı ağır olur. Bak şimdiden söylüyorum.
E, geliyor mu ambulans? Çağırdınız mı?